Bir, buradayım. Terse. 1-0 oldu. Bu şekilde 3 olunca bitiyor. Tekrar. Neredesin? 1.
Hocam, hocam.
Bunu devam edelim. İzleyebiliriz. Yan tarafta oynayabiliriz.
Çocuklar güzel.
Burada. Şimdi bu oyunda bir kitap hediye Edeceğiz birinciye. Önce oyunu anlatayım. Arkadaşlar denemek isteyen şöyle bakalım. Şöyle yapalım. Yapabiliyor musun? Havada yakaladılar, yer değişti. Taraf kazanıyor.
Oradan değil. Oradan değil. Daha hızlı. Varım yoğun ben.
İşte bu çekilir.
Şimdi oldu bak.
Seni küçük panter.
Şimdi oldu işte bak.
Bu Gençlik Haftası'ndaki etkinliklerin içerisinde özellikle gençlerimize, çocuklarımıza eski oyunlarımızı, kültürel oyunlarımızı sergilemek açısından üniversite rektörümüzün himayesinde burada onlarca oyun düzenlendi, hazırlandı. Yöre değişse dahi oyunların aslında bir ülke genelinde birbirine benzerlik gösterdiğini, yörenin şartlarına uygunluğuna göre bu oyunların oynandığını görme fırsatı bulduk. Çocuklarımız hem eğleniyorlar, hem vakit geçiriyorlar. Ama bunun yanında biz yeniden tabii geçmişimize gitme fırsatı buluyoruz. İlk önce dışarıdan oyunlar çok kolay gibi duruyor. Aslında izlediğinizde ben zaten yaparım denilen oyunların aslında bir emek istediğini ve çok kolay olmadığını gördünüz. Biz de yeniden tabii geçmişimize, geçmiş günlerimize, belki köyde yaşadığımız günlere, Anadolu topraklarındaki o günlerimize yeniden gitme fırsatı bulduk.
Biz şu anda dijital çağdayız. Bu dijital oyunlardan kurtulmak mümkün değil. Bunu biliyoruz. Ama bizim geleneğimizde eskiden oynadığımız çok güzel oyunlar, çok güzel aktiviteler var. Esasen bugün Sayın Valimizin de buraya teşrifleriyle bu oyunları tecrübe ettik. Hakikaten bir emek isteyen oyunlar. Yani gelişi güzel çıkmamış, bilgiyle çıkmış oyunlardır. Dolayısıyla üniversitemizi de sayın hocalarımızın vasıtasıyla böyle oyunlara açmak bizim için ayrı bir mutluluk oldu.
Mesela şimdi bunu vurduğunuz için şurayı komple alıyorsunuz. Sol baş. Evet. Şuradan şöyle ayırıyoruz hocam. Denemek isterseniz.
Vurma konusunda.
Sol bu taraf olduğu için şurayı kazanmış sayıyoruz.
Yani seçtiğimizi boşa göre.
Evet. Buradan da bu tarafa almış oluyor şu an. Şöyle şu şekilde. Bilecik'te oynanan geleneksel oyunlar başlıklı bir bilimsel araştırma projesi üniversitemizden destek aldık. Bilecik'teki merkez ve ilçelerde, köylerden, kaynak kişilerden çocukken sokaklarda oynadıkları oyunları derledik. Projenin tamamı 12 aylık bir proje ama literatür taraması, veri toplama aşaması, bunların istatistiksel analizi ve tartışma bölümü gibi farklı aşamaları var. Bu anlamda sadece veri toplamak için yaklaşık 1,5-2 ay gibi bir süre zamanımızı aldı. Bu oyunlar aslında birçoğu bilinen oyunlar ama isimleri ve kuralları değişiklikler gösteriyor. Geleneksel oyunların kültürel mirasımızı aktarma noktasında hem öğretimi söz konusu hem de biz üniversite olarak birlik, beraberlik, aidiyet duygumuzun gelişmesi, sosyal hayata aktif katılımımız, sosyalleşmemiz için birçok başlık altında değerlendirebiliriz bu faaliyeti.
Gülme gülme.
Harun abi.
Gülme, ne gülüyorsun ya?
İşte bu çekilir.
Şimdi oldu bak.
Küçük panter.
Şimdi oldu işte bak.